Herkese merhaba. Ben Doçent Doktor Özlem Korkmaz Sakaoğlu. Can Hastanesi'nde çocuk endokrinoloji uzmanı olarak görev yapmaktayım. Kız çocuklarında 8 yaşından önce meme gelişimi, koltuk altı ve genital bölgede tüylenme, erkek çocuklarında da 9 yaşından önce koltuk altı ve genital bölgede tüylenme ve yumurtalık hacminde artış varsa mutlaka erken ergenlik açısından değerlendirilmesi gerekir. Ergenliğin başlangıç yaşı cinsiyete, iklim koşullarına, beslenme koşullarına, egzersiz düzeyine, çevresel faktörlere ve genetik özelliklere göre değişkenlik gösterebilir. Kız çocukları 8 yaşından itibaren ergenliğe girebilmekle birlikte bu süre 13 yaşına kadar da uzayabilmektedir. Yine erkek çocukları da 9 yaşından itibaren ergenliğe girebilmekle birlikte bu süre 14 yaşına kadar uzayabilir. Ergenlik döneminde büyüme giderek hızlanır ve kız ve erkek çocukları boy ataklarını ergenliğin belirli zamanlarında yaparlar. Kız çocukları ergenlik süresince ortalama 20-25 santim kadar büyürken erkek çocukları ortalama 25-30 santim kadar boy uzaması gösterirler. Erken ergenlik tedavisinde uygun görülen vakalarda aylık veya 3 aylık enjeksiyon tedavileri uygulanabilir. Bu tedavide tedaviyi sonlandırma kararı tartışmalı olmakla birlikte kemik yaşı, öngörülen nihai boy, takvim yaşı gibi faktörler göz önüne alınarak olguyu takip eden doktor tarafından en iyi şekilde belirlenir. Sonuç olarak kız çocuklarınızda 8 yaşından önce, erkek çocuklarınızda da 9 yaşından önce belirttiğim ergenlik bulgularından herhangi birini görüyorsanız mutlaka bir çocuk endokrinoloji hekimi tarafından değerlendirilmesini öneririm.